Kurban olayım de bana. Eleni'nin anasını biliyor musun?
Biliyorum.
Anası benim. Eleni.
Taşacak Bu Deniz ailesi, sizlere bomba gibi haberlerle geldim. Taşacak Bu Deniz 6. bölüm analizine hoş geldiniz. Öncelikle sizlere bir iyi bir de kötü haberim var. Önce hangisinden başlamamı istersiniz? Önce kötüsünü söyleyeyim, değil mi? Kötü haber şu. Eleni annesine yaklaşacak ama gerçek annesinin kim olduğunu öğrenemeyecek. İyi haberse şu. Esme, Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğrenecek. Esme bölüm sonunda bu soruyu Şeref'e sormuştu ve hatırlarsanız bölüm orada bitmişti. Aslında Şeref bu sorunun cevabını Esme'ye verecek ama kendi yazdığı senaryosuyla verecek. Yani Esme'ye Eleni'nin onun kızı olduğunu söylemeyecek. Şeref Esme'yi kandırmaya çalışacak. Fakat Esme bu yalanlara inanmayacak arkadaşlar. Bölüm içerisinde Eleni ile ilgili şüphelerine devam edecek. Benim tahminimce Eleni'nin gerçek annesinin Esme olduğunu ilk olarak Oruç anlayacak. Bir zamanlar Eleni'nin doğduğu hastanede çalışan Trabzonlu Sultan Ebe'yi bulacaklar. Ve bu Sultan Ebe'nin Hicran'la, dolayısıyla fırtınalarla bağlantısını öğrenecekler. Bunun üzerine Adil Koçari Şeref'in üzerine yoğunlaşacak. Ama Şeref hiçbir şekilde Eleni'nin annesinin Esme olduğunu ortaya çıkarmayacak. Hatta bunun için ortaya sahte bir anne de koyabilirler. Açıkçası ben Şeref'in Eleni'nin annesi olarak Hicran'ı göstereceğini düşünüyorum. Buraya kadar anlattıklarımı özetleyecek olursak Şeref Esme'ye yeni bir oyun oynayacak. Hem Esme'yi hem de Koçari'yi Eleni'nin annesi hakkında kandırmaya çalışacak. Ancak Esme bu yalanlara inanmayacak ve şüphelerine bölüm içerisinde devam edecek. Sorularına cevap ararken de muhtemelen bölüm sonuna doğru Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğrenecek. Peki burada şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Esme Eleni'ye annesi olduğunu söyleyecek mi ya da söyleyebilecek mi? Arkadaşlar, Esme Eleni'yi öğrense bile bir süre sessiz kalmak zorunda kalacak ve Eleni'ye annesi olduğunu söyleyemeyecek. Çünkü eğer Eleni Esme'nin annesi olduğunu öğrenirse doğal olarak Adil Koçari'nin de babası olduğunu öğrenir. Açıkçası bu olayların bu kadar hızlı gerçekleşeceğini zannetmiyorum. İlk başta Esme fragmanda gördüğümüz gibi Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğrenecek ama bir süre hem kendi güvenliği için hem Eleni'nin güvenliği için sessiz kalmak zorunda kalacak. Zamanını bekleyecek ve acısını, sevincini kendi içinde yaşayacak. Yani Esme yanmaya, kavrulmaya ve acı çekmeye devam edecek. 20 yıldır öldü bildiği kızının ölmediğini öğrenecek ama ona doyasıya sarılıp kızım diyemeyecek. Tabii ki Eleni'ye karşı bir yakınlık gösterecek ama ona açıkça annesi olduğunu söyleyemeyecek. Çünkü Eleni'nin peşinde olan bir ölüm olduğunu biliyor. Yani Eleni'nin öldürülmeye çalışıldığını biliyor. Bu yüzden ortalığın daha fazla karışmaması için biraz daha olayların yatışmasını bekleyecek ve o yüzden belki bizim bilmediğimiz bazı sürpriz sebeplerden de ötürü olabilir, Eleni'ye annesi olduğunu söyleyemeyecek. Adil Koçari'ye gelecek olursak, Adil Koçari bu hikayede Eleni'nin kızı olduğunu en son öğrenecek kişi olacak. Yani yakın gelecekte ben Adil'in Eleni'nin kızı olduğunu öğreneceğini zannetmiyorum. Ancak şöyle bir durum da var arkadaşlar. Senaryoda çok büyük değişimler yaşanacak. Diziye çok yakında sürpriz oyuncular katılacak. Aslına bakarsanız fragmanda da yeni oyuncuların katılmaya başladığını görebilirsiniz. Bu yeni gelen oyuncularla birlikte hikayede büyük değişimler yaşanacak. Hikaye genişleyecek ve ben çok sürpriz hikayelerin çıkacağını, yeni gelen oyuncularla ve sürpriz hikayelerle birlikte dizi yine bizi hüzünlendirmeye, sevindirmeye ve yüreğimize dokunmaya devam edecek. Açıkçası şimdiden 6. bölüm için heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Sizler de bu anlattığım konular hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın. Sizlerin de 6. bölüm hakkındaki fikirlerinizi ben gerçekten çok merak ediyorum. Taşacak Bu Deniz 6. bölüm hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Efkarım kara bulut karşıdayı aşacak. Söylesem dertlerimi ha bu deniz taşacak. Efkarım kara bulut karşıdayı aşacak. Söylesem dertlerimi.